Efendim ben Sami Altınkaya, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızda gün ortasıyla karşınızdayım. Ve Cenk Bilgin'le konuşacağız bugün Marbaş Menkul Değerler'den. Cenk merhaba.
Merhaba.
Şimdi bilançolar, bilançolar, bilançolar.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
<laughs> Çok şükür.
<laughs> İşimiz gücümüz para pul tabii. Selam sabah yok.
Tabii biz direkt yani.
Seyirciye selam verdik, yetti.
Tabii mizansen olsun diye sordum.
<laughs> Ne oluyoruz?
Tabii. Fena değiliz yani, beklediğimiz gibi bir düzeltme hareketinin içindeyiz. Şu anda hani şu ana kadar sağlıklı diyebiliriz. Konuşacağız zaten. Hani önden her şeyi harcamayayım. Bugünkü gelişmelere göre bakacağız diyelim.
<laughs> İyi, iyi, çok güzel başlık başlamış buldun yani bize. Peki şimdi mesela şişe için piyasa net beklentisi 413 milyon TL'ymiş. Alarko için piyasa net kar beklentileri bunlar 204 milyon TL.
Hı hı.
Enka için net kar beklentisi 6 milyon 961 milyon TL seviyesinde diye bilgiler var. Tabii bir taraftan da bugün Trump'la Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye saatiyle 22'de Alaska'da yapacağı görüşme. Neler oluyor, neler bitiyor? Dışarıdan içeri gelelim istersen bugün.
Alaska efekt olur mu?
Alaska efekt olur mu?
Bilmiyorum işte o beklentiyle geldik bugüne kadar.
Tabii Türkiye saatiyle 22 Amerika borsalarının olumlu olumsuz etkisini görürüz herhalde akşama doğru.
Yani Trump dedi ki olumsuz olursa dedi kısa sürer. Ama ben işte iyi bir şeyler bekliyorum dedi. Hani masadan kalkma durumu olursa bizim piyasa açık oluyor zaten vadeli.
Boş ver Trump'ı, senin beklenti ne dermişim. <laughs>
<laughs> Yani dün biraz kafa karıştırdı Trump aslında.
Evet.
Bu dedi en önemli görüşme olmayabilir. Bundan bir sonraki görüşme daha önemli olabilir. Zelenski'yi de alırız, Avrupa'dan birini de alırız yanımıza. Dörtlü bir masa kurarız falan gibi.
Ya ben bir giriş yapayım da ama Amerika ile Rusya kendi arasındaki problemleri de konuşacak. Sadece Ukrayna-Rusya krizi değil yani burada hikaye.
Tabii canım. Tabii canım. Yani Zelenski onların kafasında bence küçücük bir <laughs> noktadır yani. Çok tabii canım.
Nokta, evet.
Yani dünya ekonomisiyle ilgili bir sürü alacakları pozisyonlar, Çin'le Rusya'nın ilişkisi.
Küreselde ben sana neyi konuşacaklarını söyleyeyim mi? Mineralleri paylaşıyorlar.
Tabii.
Mineralleri çünkü Rusya da çok bağımlı olmak istemiyor bu mineraller konusunda, çip üretimi konusunda Rusya da atağa geçmiş durumda aldığım haberler. Yani orada Tayvan, Çin ve Ukrayna. Ukrayna şimdi ikisinin de ortasında mineral pazarlığı yapıyorlar.
Zelenski'ye bir de şey dendi. Dün müydü? Ya da daha önceki gün müydü? Bir miktar daha toprak vermek durumunda kalabilirsin falana geldiler.
İşte bu Donbass ve oradaki üç özerk bölgeyi bırak diyorlar.
İşte biraz daha Rusya almak istiyor. Amerika zaten ta uzaktan elini uzatıp.
Zaten o üç özerk bölge Rusya'ya geçmese, bağımsız olsa bile Rusya'nın işine gelir.
Hı hı.
Yani Rusya'ya almış gibi say onu.
Tabii.
Bence öyle olacak. Rusya'ya bırakmayacaklar orayı.
Hı hı.
O üç özerk bölgenin bağımsızlığını tanıyacak Zelenski.
Hı hı. Hı hı.
Onlar zaten Rus nüfusunun yoğun olarak yaşadığı, hatta Rus Çarlığı'nın başladığı, Rus İmparatorluğu'nun kurulduğu yerler oralar.
Hı hı.
O yüzden bence orayı özerk bölge değil, bağımsızlığını tanıyacak. Rusya'da bu şekilde mineral paylaşımı yapacaklar. %100.
Mecbur yani zaten konu o.
Ukrayna kaynakları.
Konumuz o zaten. Yazık gün, yani yazık günah dedik ya o halka.
Tabii. Tabii.
Yıllarca savaş acı çektiler.
Ne için? Bir mineral için.
Mineraller orada duruyor. Yani her şeyin bir sebebi var.
Peki bize gelelim istersen. Amerika'nın derdi bizi geriyor zaten klasik.
Bizim de dertlerimiz var şimdi.
Şimdi bizim borsamıza gelelim.
<laughs>
Ne diyorsun?
Ya bizim borsamız hep konuşuyorduk işte 11.100'de işte dolar bazlı bir şeye denk geliyor. İşte trende denk geliyor vesaire. Geçemeyiz, geçeriz, şöyledir, böyledir. Çok mücadele ettik oralarla. Havayolu olmadan olmaz dedik. Havayolu kendine düşeni bence yaptı. 11.000'e kalmamızın aslında havayolunun sayesinde 11.000 civarında kaldık. Hala da bugün canlıydı en son havayolu ama tabii bankalar biraz dinleniyorlar. Karahan'ın açıklamalarından sonra kredi musluklarının çok öyle rahat açılmayacağı, krediyle ilgili esnemenin tehlikeli olabileceği vurgusu vardı dün. Ondan da bahsedelim.
Bahsedelim.
Enflasyon raporundan.
Nereye gider enflasyon raporu? Yani o beklentiler karşılanır mı?
Yani biraz yani ayak değiştirdiler işte. Yani ayak mı değiştirdiler artık? Yöntem değiştirdiler de.
Evet.
24-24 diyorlardı. Şimdi 24'ü telaffuz etmeden işte 25 ile 29 arası diyor.
25-29.
Aslında 27 demiş oluyor.
Aslında gerçekçi bir rakam söylediler. Yani çok da kendini teyit etmedi bu.
Tabii yani
Yani
artık finale gelmişsin. Körü körüne 24 olacak diyemezsin.
olmayacak. Olmayacak duaya amin denmez.
Denmez. Yani bunu samimiyetle söylemek lazım. Halka da öyle anlatmak lazım ama halka hala ikna edebilmiş değiller. Zaten rahatsızlıkları da ondan. Yani 54,5'ta en son hane halkı beklentisi hala da.
Tabii, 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 tabii.
Yani çok uçurum var arada. İşte önümüzdeki seneyi birazcık yukarı çektiler. Oraya da bir bant falan geliştirdiler. 16-19 sanıyorum. Böyle zannediyorum.
Tabii.
13-19 pardon. 13-19 da ortası 16.
13-19.
16 dediler. Bir sonraki senede 27'de de 9 dediler.
8-9 yaptılar.
Tabii.
Ya gerçekçi gidiyorlar. Bir tek orada soru işareti işte bu don olaylarından sonra gıdada bir efekt görmedik dediler.
Evet.
Yani halk başka bir şey görüyor belki. Hani onlar başka bir şey görüyor.
Ama tabii alamayınca enflasyon olmaz ki zaten. Mesela kiraz yedin mi sen şu ana kadar?
Yok vallahi yemedim.
Ben de yemedim. Bak hiç konuştuğum hiç vallahi de billahi de ağzımdan kiraz geçmedi benim.
Vallahi yemedim. Bak şu. Aa, ben de yemedim.
Demek ki kiraz enflasyonu, demek ki don bizi vurmamış bu anlamda. Evet doğru.
Ha şeyi alırsan tabii.
Tabii enflasyon alırsan.
Sen kendi enflasyonunu cetvele yazarsan
Ya pazarcılara gidiyorum. Abi getirmiyoruz, satılmıyor. Niye getirelim ki diyorlar. Yani satamadığımız malı niye alalım? Halden alıp getirmiyoruz. Çünkü satamıyoruz diyorlar.
ha zaten o zaman da hesaplamanın dışında kalıyor. Herkes memnun oluyor.
Otomatik olarak kiraz firarda.
Olabilir. Kiraz firar da güzel.
Güzeldi değil mi? Sevdin mi bunu?
Bugünün şeyi.
Bugünün manşeti kiraz firarda.
Ben başka bir şeyler ayarlamıştım kafamda ama benim kafamda Trump Putin görüşmesinin daha fare doğurur mu?
Ne vardı? Seninki belki daha güzeldir. Aa çok bayat.
Öyle mi? Ama Fareli köyün kahvaltısı Trump falan.
Olmaz. Kiraz firarda daha güzel.
Oradan olmaz mı?
Doğukan ne diyorsun?
Evet. Kiraz firar.
Kiraz firarda. Doğukan yönetmenimiz Kiraz Firarda'yı beğendi.
Yani halkımız kirazı bulursa mutlu olacak o zaman.
Evet. Askıda kiraz dermiş şimdi.
Askıda kiraz. İyice şeye bağladık. <laughs> Neyse, borsamıza dönelim.
<laughs>
<laughs>
Neyse ben demem lazım bunu, bak görüyor musun? <laughs> Rolleri değiştik.
Tabii tabii. Yani normal sağlıklı bir düzeltmenin içindeyiz diyelim. Bilançolar gelip gidiyor, geliyor. Olumlu olan bilançolar bir önceki çeyreğe göre olumlu zaten. Hani önceki seneye göre olumlu olan zaten tabii.
Yani diyorsun ki beklentilerimiz zaten dipteydi. O yüzden her gelen bilançoyu aman yarabbi şükür dedik.
Tabii bizim olumlu yazdığımız ya da olumlu ifade ettiğimiz bilançolar da dipten dönenleri aslında olumlu sayıyoruz. Dipten dönemeyenleri de olumsuz veya sınırlı olumsuz diye geçiyoruz.
Yatay yani, ama 10.800'ler eski destek direnç seviyesi şimdi destek seviyesi oldu ya, o beni bayağı bir sevindirdi aslında.
İşte 10.600 var aşağıda. Hani daha sert bir yer bence. 10.500'ün altını konuşmamak gerekir. Yani öyle mesaj gönder.
Bence de evrene böyle bir mesaj vermeyelim.
Ben bugün döndü bence aslında. Yani 10.775'te bir gap'imiz vardı. Onu kapattık sayılır. Bir 10 puan kalmıştı oraya. Döndük ki ben şey değilim, olumsuz değilim. <clears throat> Yani ne kadar içeride siyasi gerginlikler veya siyasi malzemeler sürekli bize veriliyor olsa da oradan uzak duramıyoruz.
Peki mesela Turkcell bilanço beklentilerden iyi gelmesine rağmen niye bu düşüş oldu?
İyi geldi. Niye bastılar?
Evet bak.
Cevabını bilsem. Yani aynı durumdayız yani yatırımcılarımızla birlikte.
<laughs>
Turkcell'de ama genelde iyi bilançodan sonra böyle bir satış, bazı şeylerde aslında bazı tahtalarda bilançoya kadar mallanıyorlar ve onu boşaltmak istiyorlar ya da konjonktürel bir şey bekliyorlar belki.
Turkcell de yabancının çok yoğun olduğu bir tahta. Yani Turkcell özelinde durum farklı ama bazen de kötü bilanço geliyor. Onu da yukarı sürebiliyorlar. Tamamen biraz işte bu spekülasyona açık tahtalarda daha çok bu olabiliyor. Hani Turkcell buna açık olmamasına rağmen hak veriyorum.
Evet.
Ben de aynı durumdayım diyorum yani. Çünkü cevabım yok. O bilançoya nasıl en azından bir %2-3 artı açmadı? Enteresan.
Şimdi merhem ve saç muhabbeti yapacağım ama <laughs> yok, kiraz iyiydi.
Evet, onu yapmayalım. <laughs> Yani ama Turkcell'de uzun zamandır bir sıkıntı var.
Kiraz firar da iyiydi.
Yani Turkcell hiçbir yukarı gidişe katılamadı aslında. Hani bilmediğimiz bir sıkıntı var belki, bilmiyorum. Göremediğimiz bir sıkıntı olabilir.
Sen bilmiyorsan ben nereden bileyim birader?
Hayır bu işte 5G ile ilgili Telekom Turkcell arasında tercih yapılacak 5.5G acaba Telekom'un verilecek bir, o da bir süre yani yaz aylarında bekleniyordu onun da şeyi, ihalesi.
Hı hı.
Onda da ses yok.
Peki Sami Bey, Pegasus'ta MSCI endeksi çıktıktan sonra satması gereken fonların satışı bitince hızlı bir şekilde yukarı gider mi, ne düşünüyorsunuz demiş.
26 Ağustos'ta tamamlanıyor oradaki satışlar.
Bu endeksteki hikayesi ne oldu bunun?
Çıktı o şeyden.
Çıktı oradan. O zaten biz onu olmayacak demiştik zaten.
Büyükten çıktı.
Hı.
Ortaya girdi. Mid cap'e girdi. Şişe de aynı şekilde olması lazım. Onlar biraz daha az satış yiyecekler aslında. Hani onun yediği satış tamamen bence kar rakamının düşük gelmesiyle ilgili.
Yukarı gider mi diyorsun peki?
Ya o yani ben havacılıkla ilgili olumluyum zaten.
Pegasus'la ve Türk Hava Yolları.
Havayollarıyla da ilgili olumluyum. Yani onlar mutlaka yüksek karlar yaratacak şirketler.
Evet, Ahmet Altun abimize de selamlar buradan. Bizi izliyor, sağ olasın. Ben tabii telefonun sesini kısıyorum böyle. Yani yayından sonra yok WhatsApp'tan yazmıyor bana da Ahmet abi mesaj atmış, aramış beni, ben de görmemişim böyle yorgun argın eve gidince birkaç saat dinleniyorum.
Ha, oradan mı iletişim kuruyorsunuz?
Şimdi Sabancı Holding'i bir alalım senden varsa takviminizde efendim.
Sabancı Holding çok iç açıcı gelmedi.
Genel holdinglerle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani Sabancı'nın yok hepsine şey bakmak lazım. Hani şirketleri özelinde bakmak lazım.
Bakmak lazım. Holdingler çok iyi ya da çok kötü diyemeyiz.
Yani Koç biraz daha toparladı. İşte Koç kağıtların bilançoları daha iyi gelmişti, konuşmuştuk. Ama Sabancı'da da Akbank dışında öyle çok elle tutulur.
Bak.
Akbank'ta da çok yol alamıyorlar.
Evet.
Sabancı'dan çok memnun değiliz yani rakamlar olarak.
Bak ne soracağım sana?
Ne soracağım?
Ne soracağım?
Dur da konuşalım. <laughs>
<laughs> Bak ama bak Cenk. <laughs> Doğukan şahitsin. Doğukan ekrana versene şu soruyu Allah aşkına. Selamlar Sami abim. Selamlar Burak kardeşim. Geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Cenk Bey'in sözü vardı. Durdo yorumu incelemesi yapacaktı. Al kapak olsun sana bu. <laughs>
Bilerek incelemiyorum ya.
Neden ki?
Yani. <laughs>
<laughs> <laughs> Abi biz program yapamayacağız böyle.
Kapatalım o zaman.
Bak şöyle Burak'cığım, ben bunu akşam Sertaç kardeşime soracağım. Akşam sen takip et beni. Sertaç'tan bunun cevabını alalım.
Sertaç Bey daha iyi yorumlayabilir.
Sertaç Akeke yorumlayacak bunu. Ben pası attım. O da Sertaç'a pas attı diyelim. Golü de Sertaç atsın. Bak kale boş. Ona göre gelecek. Burak takip et beni akşam, tamam mı? Bu arada Allah aşkına bu borsanın hali ne olacak diyen çok izleyicimiz var. Bilançolar, sigortalar hepsi %15 düşüşte demiş. Demiş de demiş. Nokta nokta.
Bilançolar, sigortalar %15.
Yok, sigortalar %15 düşüşte değil ya, öyle mi?
Yo, bir yol aldılar onlar. Sonra realizasyon başka kağıtlara geçildi.
Ama bir kar satışı geldi ya. Bu kar satışları ne kadar devam eder? Sağlıklı mı?
Şu anda sağlıklı bölgedeyiz.
Bence de sağlıklı. Yani 10.600'e düşmedi ya.
Hani ya 10.600
Benim oradaki teknikteki çizgin 10.600 küsür müydü değil mi? 10.610 falan da herhalde o. Ben korkmuyorum yani ondan dolayı.
Yani negatif bir şey olursa, şimdi bu Alaska'dan hiçbir şey çıkmazsa bence haftayı biraz sancılı bir hafta geçiririz.
Yani.
Biz hep Ağustos tertemiz, hani önümüze bakarız, yukarı gideriz diyorduk. İç siyasette birazcık kıpırdamalar oluyor, bir şeyler oluyor. Onlara göre hareket edeceğiz sanki.
Sertaç'a da at yarışı yorumcusu gibi demişler. Hızlı konuşuyor ama Gürkan Altınçekiç daha hızlı konuşuyor arkadaşlar. Hakkını yemeyin Sertaç'ın. <laughs> Hızlı hızlı konuşuyor, at yarışı anlatır gibi konuşuyor demişler. Peki. O bu arada bir Marbaş muhabbeti dönüyor var ya burada. Bir taraftan Volkan Bey bir yapıyor, Sertaç Bey de çekinceli artık. Evet. Bu arada Volkan da çok hızlı konuşuyor. Ama en eğlenceli kim konuşuyor?
Mecbur ama onlar
Marbaş YouTube Menkul Değerler kanalında. Biz. Cenk ve ben. Yakında şov programına başlayalım seninle burada. Evet.
yani yatırımcılara faydası olursa yapalım.
Eliz Hanım'a söyleyelim biz. Bence yatırımcılara faydası olacak güzel bir şov programı yapalım. Çünkü her böyle şov konuştuğumuzda Doğukan böyle çok mutlu oluyor. Böyle okey işaretleri veriyor.
Mental sağlıkları açısından olabilir.
Bence de ya. Hep borsa borsa nereye kadar yani? Hisse hisse konuşacak halimiz yok. Herkes hisse konuşuyor zaten.
Ama Durdo'yu konuşan yok işte.
Ama Durdo'yu konuşmuyorsun. Al. Durdo al. Durdo kadar alacağım.
Adım Durdo kalacak.
Durdo Cenk. <laughs> Ay. Migros düşüşünün ama ben de araya nasıl sokuşturuyorum hisseleri.
Migros düşüşüne anlam veremiyorum.
Toparlanması ne kadar? Abi sen anlam veremiyorsan ben nasıl anlam vereceğim?
Kesinlikle toparlanması gerekiyor. Hayır ama işte ama olmadı.
O olmadı baba. Anlam vereceğiz yani.
Ben Migros'un her zaman arkasındayım.
<laughs> Diyorsun.
Ya BİM mi Migros mu Migros? Keselim mi?
Bu arada <laughs> yani online satışlarda da Migros hepsinden daha iyi.
<laughs> Ya online satışları var.
En büyük satışları biliyorsun, karlılığı online'dan geliyor.
Pet mağazası var.
Evet.
Kozmetik mağazası var.
Yok da yok yani.
Şimdi Migros yemek diye bir şey var.
Niye düşüyor bu kadar?
1000 tane adamın segmenti var. Farklı farklı dalları var.
Peki Bimaş?
Ya bir maç daha normal perakendeci. Yani
Migros klasik değil ama ya. Yani e-ticarette inanılmazlar.
işte Migros klasik değil. Klasiğin dışında ayrıca FK'larına bakarsan Migros'un FK'sı yarısı BİM'in yani.
Cenk abi, Afyon Çimento orta vadede beklemeye değer mi?
Değer.
Bak net bu kadar abi. Adam tak tak.
Afyon en eli yüzü düzgün bilançolardan biri geliyor zaten.
Abi sen biraz top çevir ayağında, hemen pat diye atıyorum, pat diye atıyorsun ya.
Çimsa ile ikisi.
Top çevir azıcık, şov yap ya.
Tabii.
Allah, çok enteresansın.
Yok ama gelince atarım.
Bir maçı yorumladık. Durdo candır can demiş Burak hala. <laughs> Burak sen Durdo'da kal.
600 tane kağıt var.
Çimentolar.
<laughs> Afyon Çimsa beğeniyoruz orada.
Afyon çimento orta vadede beklemeye değer mi? Evet, beğen değer dedik. Sorduğum soruyu bir daha soruyorum. Hocam 7 senedir borsadayım. İyi ne güzel. İlk defa böyle teknik taktik hiçbir şeyin işe yaramadığını görüyorum demiş. Bak bir patron analizi var ya, onu anca ben yaparım kardeşim.
Yo ama teknik işe yarıyor.
Teknik işe yarıyor bak.
11.100'ü geçemez dedik, geçemedi.
Evet aslında teknik bildi ya, yapmayın ya.
Düzeltme, sağlıklı bir düzeltmedeyiz dedik, oradayız.
Teknik hakikaten yok.
İşte şu hafta şurada olacağız dedik, oldu.
Yok yok, teknik yarıyor. Teknik yarıyor. Buna katılmıyorum.
Teknik bence yarıyor. Yani tekniği bozan hareketler olsa da bir şekilde geri dönüyor oralara.
Buna Özak GYO diyor, BIST 100'e girebilir mi?
Ya bunun hesaplamasını ben yani yapamam. Ya onlarla ilgili dönem öncesi bizim projeksiyonlarımız oluyor.
O zaman
Araştırma ekibinin çalışmaları oluyor.
Şok marketi gördün mü hocam?
Onlar da yer alabilir. Şok market kötü. Zaten zayıftı.
Bak şok market kötü gidiyor. Bir de yani müşterilerden de şey geliyor, şikayetler. Şok marketten iyi yönetilmiyor gibi sanki.
Kötüye gidiyor. Evet. Zaten zayıftı.
Süreç iyi yönetilmiyor orada.
Aynen. Aynen. Ya ben perakende de sadece Migros. Hatta ya ikili öneri versem hani Migros long, diğerleri short gibi olabilir yani.
Oo, var mı böyle önerilerin?
Tabii öyle şeylere de giriyorum.
Ya versene versene önerileri.
Tabii tabii.
O kadar kaç kişi izliyor bizi?
<laughs>
96 bakayım. Bakayım 99 olmuş. 100 kişi olsun. Bir de kalplere bakayım.
Yüzüncüye bir şey hisse verelim.
Aa, 26 kalp. 50 kalp olmadan öneri yok. Hadi bakalım.
Yüzüncüye verelim. Yüzüncü kimse.
Arkadaşlar 50 kalp olmadan öneri yok. Çimentolarda Göltaş'ı nasıl buluyorsun? Bunlar geçen sene bir ara böyle Ekim-Kasım'da bir çıkış yaptılar.
Göltaş'a uzağım. Hı hı.
Öyle, hatırlıyor musun geçen sene Ekim-Kasım'da?
Hı hı. Ama Göltaş hep böyle biraz daha spekülatif iner çıkar.
Ben de yayın yapa yapa.
Yani şimdi habere dayalı veya işte olabilir. Ama hani büyük şirket Çimsa o yağı o kadar son dönem beğeniyoruz diyemeyiz. Afyon'u bilançoları güzel geliyor.
Evet.
O da Çimsa'nın zaten iştiraki. Onlar iyi yönetiliyor.
Tera'yı sormuşlar çok fazla. Tera hakkındaki yorumunuzu.
Tera'ya Tera cevap verebilir bence.
Aynen öyle, biz cevap veremeyiz ona.
Çünkü Tera bütün piyasayı alıp gittiği için.
103 oldu da arkadaşlar kalpe bakıyoruz. Kalpler 34'te yani bir 50 kalp gelsin lütfen bir zahmet lan. Koskoca Sami Altınkaya program yapıyor. Bak 98'e düştük, olmadı.
Kızdı kalp demiş.
Ondan sonra peki bu haftayı böyle kapatırız. Ya bu akşama bakacağız.
Ya akşama bakacağız, geceye bakacağız. Kulağımız, gözümüz kulağımız öyle derler.
22'deki gözümüz kulağımız Alaska'da olacak.
Gözümüz kulağımız Alaska'da olacak. <laughs>
Alaska'yı biliyorsun Ruslar Amerikalılara sattı zamanında.
Evet. Evet.
Şimdi evet, öyle mi?
Bahsettik bu hafta biz şeyle, Cihan'la. Tabii. O dedi ki Trump Rusya'da buluşuyoruz demiş.
Bak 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 bak. Heh.
Ben de herhalde nükte yaptı.
Yok yok, şöyle yapıyor. Önce Rus topraklarına gidiyor.
Aha.
Sonra Alaska'ya geri dönüyorlar. Bir bölge var ya orada, bir adacık var orada.
Birleşme noktası var. Aha, aha.
Birleşme noktası var o. Bering Boğazı'nın orada, bak coğrafya bilgim de fena değildir ha.
Hı hı, hı hı, hı hı, tabii.
Bering Boğazı. O birleşme noktası hep ada var. Adanın büyük bölümü oradaki şeye ait.
Amerika'ya ait, küçük bölümü Rusya'ya ait.
Hı hı.
Orada bir yerde buluşuyorlar. Sonra Alaska'ya geçiyorlar. Yani Alaska'da buluşuyorlar. Yani Trump da ben de gitmedim demiyor yani o anlamda. Kardeş teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok eğleniyorum seninle program yaparken.
Sağ olun. Yani karşılıklı.
Yeminle söyleyeyim hiç abartısız. Yani Cuma iyi ki seninle yapıyoruz. Cuma'dan başka yayın yapmayalım bence.
Siz bilirsiniz.
Hafta ortası kesmiyor. Böyle Cuma günü güzel oluyor. Noktayı seninle koyalım.
Evet. Mesaj vereceğiz mi hafta sonu mesaj?
Verelim.
Allah gülmekten ayırmasın diyelim.
Amin efendim, amin. Bu hafta gülelim. Şu ne olur orman yangınları olmasın.
Evet, evet.
Bir de lütfen sokaktaki canlarımıza, kedilere, köpeklere su koyun arkadaşlar hafta sonu ya. O kadar çok üzülüyorum ki. Bir de böyle bunları tekmeliyorlar. Yani su kaplarını falan deviriyorlar. Ya ne istiyorsunuz? İnsan mısınız siz? Organizma mısınız? Nesiniz? Anlamıyorum yani.
Ona verecek cevabım yok.
Aynen.
Aynı Migros'un düşüşüne <laughs> verdim veremediğim gibi.
Verme verme zaten. Verme verme. Sokak hayvanlarına su kabında su bırakalım arkadaşlar. Bir de üşenmeyin. Varsa bir buz koyalım ya. İçtiğimiz içeceğin içine buz koymayabiliyoruz. Onlar çünkü biraz daha fazla yani ılık ılık sen içer misin o suyu? Ama bulduklarına şükretsinler diyenler de var ama hayır abi, yaptık bir şey tam yapalım, tamam mı?
Tabii canım.
Bugün de böyle. Bizden bu kadar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Akşam Cihan kardeşim Sertaç Ekeke ile program yapacak kanalımızda yine. Varsa bol bol hisse sorularınız sorun kardeşim. Sertaç Ekeke de cevaplasın. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları. Pazartesi saat 12'de Sami abiniz burada. Sizi bekleyeceğim. Hoşça kalın.